Hocam insan hidayete geliyor, doğru yolu buluyor, namaza, niyaza başlıyor. Kısa bir zaman sonra eski haline geri dönüyor. Dönmemek için ne yapmak lazım?
İnsanın fikri, hayali, duyguları her an değişir. Bundan dolayı sürekli olarak tercihlerin hidayetten yana, haktan yana olabilmesi için kendi imanını takviye etmesi gerekiyor. Bundan dolayı imanınızı la ilahe illallah ile yenileyiniz. Hadis-i şerifi var. Risale-i Nur'a niçin insanları teşvik ediyorsun? İmanın sürekli kuvvetlenmesi için. Eğer iman sürekli kuvvetlenmezse, imanı kuvvetli olanlarla sürekli teşvik mesai edilmezse insanda bulunan sermaye yavaş yavaş tükenecek. Geriye dönüşün olmaması için mutlak surette sürekli imanın takviye edilmesi ve imanı takviye etmek gibi derdi olan, Allah ve ahiret gibi derdi olan insanlarla sürekli teşvik mesai yapmak gerekiyor. Yoksa insan yalnız başına evliya olsa dayanamaz hususan bu zamanda. Bu zaman tamamen tahrip zamanı olduğu için telefonu açıyorsun tahrip, televizyonu açıyorsun tahrip, interneti açıyorsun tahrip, sokağa çıkıyorsun tahrip. Tüm bu tahripçilere karşı imanın sürekli takviye edilmesi ve imanın sürekli takviye edilmesinin şart olduğunu bilen arkadaşlarla mutlaka teşvik mesai yapmak gerekir. Aksi takdirde akıbet mutlaka tehlikeli.